Özellikle bebeklerde ve çocuklarda testislerin muayenesi çok önemli. Yeni doğanda mutlaka testislerin muayenesi yapılmalı. Testisler eğer torbalara inmemişse bunun en geç 1 yaşına kadar tedavi edilmesi zorunluluğu var. Gene çocuklarda, özellikle kız çocuklarda tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonları varsa bunun altında da vezikoüreteral reflü denilen mesanedeki idrarın böbreklere geri tepmesi diye bir hastalık var ki bu çok önemli bir hastalıktır. Bu yüzden tekrarlayan idrar yolu enfeksiyonlarında da mutlaka doktora gidilmeli ve bu vezikoüreteral reflü tetkiki araştırılmalı. Gene çocuk sahibi olmayan çiftlerde yeni yöntemlerle çocuk sahibi olma şansları artıyor. Tüp bebek ve daha ileri yöntemler bize bu konuda kolaylık sağlıyor. O yüzden onlara da bir umut ışığı olabileceğini düşünüyorum. Herkese sağlıklı, mutlu, tüm sevdikleriyle birlikte iyi bir yeni yıl diliyorum. İyi günler. Üroloji deyince akılda tutmamız gereken ve bilmemiz gereken çok önemli bilgiler var. Sizlere onları aktarmaya çalışacağım. Birincisi idrarda kan görülmesi. Bu gözle görülen bir kanama ya da idrar tahlilinde olabilir. Aksi kanıtlanıncaya kadar altta yatan çok önemli bir hastalık, bir kanser olabilir. Bu yüzden böyle bir bulguya, böyle bir görüntüye oluştuğu zaman mutlaka hemen bir üroloji uzmanına başvurmanız gerekiyor. İkinci olarak ise yılda bir kez mutlaka bir ürolojik muayene yaptırılmalı ve bu ürolojik muayenede tüm batın ultrasonografisi ve erkekler için de 45 yaşın üstünde mutlaka senede bir PSA denilen bir tetkik yapmak lazım. PSA prostat kanserinin erken belirtecini oluşturur. Bu yüzden de yılda bir bu PSA'nın yapılması lazım. Erişkin erkekler mutlaka kendi testislerini öncelikle kendileri muayene etmeli. Çünkü testiste herhangi bir sertlik, herhangi bir olağan dışı bulguya rastlanırsa mutlaka hemen üroloji uzmanına gidilmeli. Bu bir testis tümörü olabilir diye düşünülmeli. Erkeklerde sertleşme sorunları ya da peniste ait şekil bozuklukları tedavi edilebilir hastalıklardır. Böyle bir sorununuz varsa konuyla ilgilenen bir üroloji ve androloji uzmanına başvurmanız lazım.